Arkadaşlar gel arasın. Allah başladım. Bugün EFC 24 oynuyoruz.
25 alacak paramız yoktu pardon ama.
Evet. Allah aşkına Arascan, anlamadığım mantık.
He.
PlayStation 5'ten EFC 24 oynamak.
Lan yanlışlıkla teknik direktörlüğe girdim.
Ya dur.
Güzel çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor, kamera iyi.
Tamam. Ha, ben nereye alsam?
Arascan dur, sen şu tarafa al.
Bu.
Lan arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum ekranı önce. Arascan sen şu tarafa al.
Bu. Tamam aldım kanka.
Sen ilk sahaya yazan yeri al. Hazır.
Kanka ne yapalım?
Tamam.
Final yapalım.
Arascan ya kupa finali olmaz. Geriye gel.
Ha.
Klasik maç aynen. Klasik klasik.
Lan dur. Klasik maç.
Şimdi arkadaşlar kameramızı tekrar şöyle yapayım. Hayat ayağını çek o.
Neden ko?
Ya Hayat ayağını çek. Neyse. Neyse.
Kanka ne alalım?
Ben ne alsam oğlum, Hatay Spor mu? Ne alacağım buldum lan.
Kanka milli takım da alabiliriz ha.
Buldum lan.
He. Inter Miami.
Ha, Inter Miami alacağım.
Ya o zaman ben de Al Nassr alayım.
Lan. Al Nassr mı alacağım?
Ha.
Al Nassr ay.
Hileli takım açayım mı?
Yok, EFC 24 bol yok.
Var. Var ama oynamayacağız herhalde.
Yok, biz normal oynuyoruz. Ay şu an videodayız. Ha, haberin olsun.
Kanka bence milli takım alalım.
Milli takım alalım mı?
Kanka ben Arjantin'im.
Milli Aracam gel milli takım maç.
Ben
Oğlum ben niye burada oynuyorum? Türkiye gel.
niye?
Dur lan, Sivas Spor'u mu alsam lan, Kaan Özel. Neyse.
Kanka ben milli takım.
Konya Spor alacağım lan ben.
Ha ben de Fenerbahçe.
Oo.
Kanka hadi ben de
Arkadaşlar bu arada bu maçı kesin Arascan alacak, onu söyleyeyim.
Young Boys al.
Young Boys mu aldı? Neyse ben hazır. Dur arkadaşlar, arada sırada şöyle yapacağım.
Young Boys ligi yaptım ben bu takıma.
Arascan boş ver, hiç takım düzenlemeden hazır ver.
Ha tamam.
Hazır.
Çarptı.
Arkadaşlar şimdi şöyle koyayım, ters göreceksiniz biraz ama pardon.
Sesi açayım mı?
Sesi kır.
Ha.
Direkt.
İyi bence.
Bir tık daha açabilirsin mesela.
Ha nerede kumanda?
Olmuş ha. Kumanda.
Kanka sen buraları kesen o değil ya. Diğeri. Siyah vardı ya.
Neyse boş ver.
Neyse boş verin arkadaşlar.
Ya geçsene şuraya.
Şuraya bir geç abi.
Geç, ben başlıyorum.
Aa benden başlıyor herhalde. Yok senden.
Benden başlıyor. Arascan şuraya geçsene.
Ben yatacağım atladım.
Kafan gözüksün. Arkadaşlar şimdi ilk düdüğümüzü çaldı. Hocamız başlıyor maçımız.
Pardon.
Hadi dakika birden gol mü gelir ya?
Bir de.
Arkadaşlar bu maç 90 saniye sürüyor diye biliyorum.
Yok, 3 dakika.
3 dakika mı sürüyor?
Ha, 3 dakika.
Normalde benim bir tane oyunum vardı oynadığım.
Efendim?
Bir maç normalde ne kadar sürüyor biliyor musun? 1 dakika 30 saniye.
Ben de bunda direkt 3 dakika oynuyorum. 20'ye kadar çıkıyor. 3'ten 20'ye kadar çıkıyor.
20 dakikaya kadar çıkıyor.
Evet.
Güzel, güzel.
Kuzenim isterse 20 dakika oynarım mesela. Böyle çıktı.
Ya ben topu hala sürüyorum. Arkadaşlar siz görüyorsunuz değil mi ya?
Abi.
Aradan bir dakika durdur şu maçı. Olmuyor. Böyle hiçbir şey görünmüyor.
Dayımdan biraz
Şöyle biraz. Heh.
Hı?
Şimdi daha iyi oldu arkadaşlar.
Bence de.
Maça devam pro.
Agalişko.
Hadi hadi bu maçı alır mıyım be? Alamam.
Kanka Konya'yı alamazsın.
Yedim ki benim. Oo kurtardı.
Kanka senin kaleci kurtulmadı.
Korneri kullan. Aga şunu güneşli havaya al.
Kanka bana şey at.
Aracım. Oo. Burada kesin bir penaltı vardı da neyse. Burada kesin bir penaltı vardı.
Evet.
Kaleci nereye dikiyorsa artık arkadaş.
Bu arada sen bu arada penaltı.
Aracım bunu güneşli bu şeye almayacaktık ya.
Ne?
Şey ekrandan gözükmüyor baksana.
Güneşliye mi aldın?
Güneşli ya.
İstersen kaydı kapat. Videoyu kapatalım oradan başlayalım. Yeniden başlayalım.
Ya boş ver kalsın ya. La pası veremedi. Oradan direkt şutla çekebilirdim ha.
Ha, oradan direkt şut atabilirdim. Zaten Young Boys aldım 2'de.
Young Boys. Oğlum Young Boys diye bunu durdurabileceğimi mi sanıyorsun?
Oğlum Young Boys Galatasaray'ı yedim.
Aracan ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
PlayStation 5'te ne yaptım ben biliyor musun?
Ne yaptın?
Bak en kolay botu 17-0 yendim lan.
Oğlum ben bir kere 20, ben bir kere kuzenim 19 atmıştım kolay.
19 kaç yendi?
0.
19-0 yendi.
Ben de bir kere 24 atmıştım.
24. Kuzenine mi?
Aa, direkt en düşük bot acemi.
Ha acemi.
Ama ondan sonralara 17 atmıştım diğerine. Geri pro'ya 7 falan atmıştım.
Oğlum yarı pro'ya ben yarı pro'ya 9 tane attım.
İyi.
Arkadaşlar dur ben gözükeyim. Size ekran full kalsın.
Saporita.
PC'den oynuyoruz.
PC5.
Belki bundan sonra da Alp'le video gelebilir.
Alp'e video gelmesi için
Belki de ben tek Astro Place mi ne adını unuttum şimdi onu.
Astro Playroom diye bir şey var.
Evet onu oynarım belki. Tek başıma çıktı.
Niye yazdın?
Oğlum bak Aracım dur birazcık yakınlaşmam lazım. Bak top nerede kaldı biliyor musun? Şurada kaldı bak tam şu çizgide kaldı.
Arkadaşlar sizin için grid atayım mı?
<laughs> Neyse kullandım. Kullandım. Oğlum maç başladı mı?
Evet.
Ne bileyim lan ben görmedim maçın başladı. Of kaleci.
Kanka ben onu herhalde kalenin dibinden atacağım. Boşluğa benzemiyor mu aslanım?
Ben Konya maçında hangisini tutmuştum?
Oo. Bas hemen, bas hemen şut.
Şeye benziyordu.
Bas hemen şuta. Oğlum nereye?
Kanka sen Konya Galatasaray maçında hangisini tutmuştun?
<laughs> Galatasaray.
En iyi. Oha! Kendi doğduğu yeri tutmuyor. Şerefsiz.
Memleketim Konya.
Benim de İstanbul doğdu.
Senin memleketin neresi? İlk yarı mı bitti lan?
İstanbul'da. Evet.
Oha. İlk yarı kaç?
0-0 kanka, çok iyi maç.
Oğlum ilk yarı...
Çok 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 ortalama şeyler aldık ya ikimiz de.
Aynen.
Verdim.
<laughs> Akşam akşam uyumak nereden çıktı? Aracam bu maç 5-0-0 biterse direkt penaltılara alalım bence.
Evet, bence de olur.
Aynen direkt penaltılar.
Sen kaleci misin?
Aracam.
Hatta berabere bitmesi için şey yapayım mı?
Hayır hayır kalsın boş ver.
Bakayım kalecimle atabileceğim.
Aracam bu arada kaleciden topu kaptırsam direkt şutla gol atabilirim. Kaleciyle gol atamazsın.
Kazma kaleci.
Hadi.
Allah!
Hadi şut. Hadi gol. Gol gol.
Anasını.
Lan offside mı? Offside yok hocam.
Olsaydı kanka olsaydı.
Ya hocam offside'ın
Kanka ben karameli hiç atıyorum.
Oğlum oradan mı offside olur lan? Neyse arkadaşlar siz görüyor musunuz değil mi?
Arkadaşlar rakipler
Oğlum kaleci kaleye mi ışınlandı lan 10 saniyede?
Ha.
Niye sektiriyorsun?
İstanbul.
Top sektirmeyi şeyle yapıyorsun değil mi?
Ha şunlar.
R1.
R1 R2 R1.
Hepsine basıyor mu şöyle?
Ha yok. Tek şu ikiliye basıyorum bak. Ha hepsiymiş kanka.
Tamam neyse hadi başla ya. Zamanı geçiriyor boşa.
Kanka penaltılara gitmek için.
Ömer sen yarın futbola gelecek mi?
Yani geleceğim mi?
Ben de geleceğim yarın.
Ay sen bugün niye gelmedin?
Yüzme kursum var.
Sen yüzmeye mi gidiyorsun?
Hayır ben yüzme bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Aga be.
Başla.
Yüzme kursuna giderek
Başla oğlum başla ya.
dibine gireceğim lan.
Hadi şut. O sprint atacaktım atamadım.
Ama 2 dakika.
Rabona pası gördün mü Aras?
Ay.
Ah! Kalecinin elinde kaldı ya.
Tut lan.
Hoppa. Ya attı attı attı. Sorun yok. Güzel attı.
Bu maç penaltılara gitmiyor.
Kanka bak bak benim sevince bak. Yürüyüşe bak.
Ayrıca bu maç penaltılara gitmiyor ya.
Ya kanka bir tane gol atarım kendi kaleme sözüm.
Arkadaşlar bir dakika şöyle.
Kanka şeye bas, çarpıya bas.
Başlayacağım Arascan, bir dakika. Kontrol bende değil mi?
Kanka ver topu bana, kendi kaleme atayım senin için. Penaltılara gitmek istiyordu ya, hadi ben senin için kalmak yapacağım.
Dur lan. Sal bana pas at. Gol atmaya çalışayım. Lan.
Bak kanka kaleci bir hatta ebesininkini attı kanka.
Oğlum ne yapıyorsun? Senin kalen orası. Lan!
Al korner kanka.
Neyse.
Kendi at kanka. Ben kaleciyi hatta uzaklaştıracağım.
Of, ileri gitti bu top. Hadi ah. Güzel.
Olamaz kanka, karşı takımın kalecisi burada. O zaman kendi kaleme atmam gerekiyor.
Tam penaltılara gidiyor bu.
Arkadaşlar sizin için penaltılara gitmek için yaptım bu arada.
Oğlum gözükmüyor ya. Dur ya. Şunu şöyle yap.
Allah Allah.
Böyle kalmıyor ki bu. İkide bir ekranı açıyor ya.
Kanka bu arada senin için penaltılara aldım.
Tam penaltılardan sonra hemen videoyu kapatmam lazım. Şarjım 5 kalmış.
O zaman biz penaltıları
Oğlum video hiç çekemiyor.
Ekran fotoğrafı gelmiyor mu?
Oo.
Oğlum top tribünlere mi gitti?
Evet. Hadi tribünlere yeni hediye veriyorum kanka bak. Tribünlere yeni hediye vereyim mi?
Lan nereye atıyor?
Hadi maç bitsin.
Hadi. Oğlum bitir artık, hadi bitti.
Kanka tribünlere yeni hediye vereceğim.
Ben de televizyona hediye vereceğim.
Ya Aras Alp sakın.
Tam gözünüzden şöyle gide gide çık.
Ah.
Şöyle gide gide.
Bas bas hadi bas.
Kanka tribünlere yeni hediye vereyim mi? Nescafe Express
Arkadaşlar Ömer'in götüne şimdi hediye ver top hediye atacağız.
Evet.
Arkadaşlar bu normal bir video değil, baskın videosudur. Aha.
Ben bilmiyorum.
Bak penaltı. Şimdi Aracan şimdi köşelere çekil.
Tamam, X'e basalım kanka.
Penaltıları böyle normal tek ekran görsünler.
İzle. Muslera şutu izle.
Allah.
Ay yapma yapma dur.
Niye?
Penaltılar var.
Kanka Emegano şutunu izle sen de.
Ay Aracan hadi gel Aras.
Tamam, X'e bassana sen de.
Dur bekle ben önce Aras. Ay çıkar mısın ekrandan?
İlerle.
Başlat.
İlerle de kanka.
Tamam boş ver ya kesin.
Kanka ilerle de artık.
Yani artık.
Hı.
Hayır.
Evet diyeceğim.
Kanka ilerle var ya telefon. Ha, kim atıyor?
Şimdi ilk sen atıyorsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Biliyor musun bugün denizde bir tane kızın ayağına çivi battı.
Bir tane kazmalık attım yanlışlıkla.
Sen?
Yanlışlıkla.
Bugün denize mi gittin?
Evet.
Bugün denize gittik biz. Bir tane kızın ayağına
Ha.
Ya bu da kötü geldi oğlum.
çivi battı, çivi.
Penaltı atmayı bilmiyorum.
Sargıya aldılar.
Ha.
Ayağına çivi battı. Oğlum niye kalma atıyor?
Kanka ayağım elim kayıyor hep. Yan boş bok gibi takılıyor.
Ya bu ne? Abi şans.
Bir penaltı ben atayım hemen.
Yok yok ben atacağım.
Gol yapacağım bak, yemin ederim gol yaparım.
Ya attı bunu, attı attı attı.
Penaltı atmayı bilmiyor musun?
Ya işte. Bunu da atarım.
Ya!
<laughs>
Ver ver bir penaltını ben atayım. Ver bir penaltını ben atayım.
Oğlum tamam dur şimdi bundan sonrakini at. Oğlum bu ne?
Şuraya attı.
Oğlum bu ne ya?
Kalecim bizim camideki adama benziyor.
Son penaltı. Son penaltı.
Atacağım.
Ben her gün kapıya bakıyorum ya.
Oğlum Alp atsana.
Ananı
Ya Alp at adam bak.
Kazma. Adamın totosu
Arkadaşlar bay bay. Like atıp sen kazandın.
Aga be.
Götü bana aldı arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Bye.